Hafta sonu Baba Ocağı Kayseri'ye giden Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün aklı Ankara'da kaldı. Gül liderlere sorunu diyalogla çözün çağrısını yineledi. Sabah erkenden yaylaya çıkan Gül arkadaşlarıyla yürüyüş yaptı, köylülerle sohbet etti. At yarışı tutkunlarının iple çektiği Gazi Koşusu yapıldı. Koşuyu bu yıl Osman Hattat'ın Anatoli adlı atı kazandı. üç yaş safkan İngiliz tayı sahibine yaklaşık bir milyon dört yüz bin lira para ödülü kazandırdı. Gazi Koşusu Atatürk adına bin dokuz yüz yirmi yedi yılından bu yana her yıl düzenleniyor. Sonucu merakla bekleniyor. Bu yıl Gazi Koşusu'nun seksen beşincisi yapıldı. Heyecan yine doruktaydı. Yarışseverler Veli Efendi Hipodromu'na koştu.
İstanbulluyum. on beş senedir gelirim. Bu da altmışıncı yılın, bundan iki sene önce tutturdum, on yedi milyon verdi aldım.
Erkek, kadın, çocuk, ata merakı olan herkes Veli Efendi'de aldı soluğu. Ganyanlar oynandı, koşu saati iple çekildi.
İki yıllık evliyiz, iki yıldır geliyorum.
Az sonra Veli Efendi Hipodromu'nda koşu başlayacak. yirmi iki tay kıyasıya mücadele edecek birinci gelebilmek için. Birinci gelen tay sahibine yaklaşık olarak bir buçuk milyon Türk lirası kazandıracak.
üç yaş safkan İngiliz taylarının sadece bir kez koşabildikleri Gazi Koşusu kıran kırana geçti.
Bana göre e, Unforgettable'la Şeker Remzi arasında olur ama sürpriz de olabilir.
Ailecek geliyoruz her sene. Ha, Şeker Remzi, evet.
Nefeslerin tutulduğu koşunun birincisi Osman Hattat'ın Anatoli adlı atı oldu. Anatoli sahibine bir milyon dört yüz bin lira ödül kazandırdı. Hattat da jokey Halis Karataş da mutluydu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Kayseri programı nedeniyle koşuya gelemedi. Kupayı Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcısı Nadir Alparslan verdi. Sabah erkenden yaylaya çıkan Gül arkadaşlarıyla yürüyüş yaptı, köylülerle sohbet etti.
Üzerinde eşofmanları, ayağında spor ayakkabı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül hafta sonunu Baba Ocağı Kayseri'de geçirdi. Pazar sabahına yürüyüşle başladı. İzlenimlerini sosyal paylaşım ağı Twitter'dan sıcağı sıcağına takipçileriyle paylaştı.